Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü matematik dersimizde verilmeyen toplananı nasıl buluruz? Bu konuyu ele alacağım sevgili öğrenciler. Evet, konu anlatımına geçmeden önce izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Verilmeyen toplananı bulmak için sevgili öğrenciler birkaç yol izleyebiliriz. Mesela örneğimizden yola çıkarak Ahmet ile Berkay'ın toplam 26 balonu vardır. Ahmet'in 14 balonu olduğuna göre Berkay'ın balonlarının sayısını bulunuz diyor. Bunun için izleyeceğimiz birinci yol toplama işleminde verilmeyen toplananın sayının üzerine sayarak bulabiliriz. Yani 14'ten 26'ya kadar sayıyoruz. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 kaç saydık? 12 sayma yaptık. Demek ki Berkay'ın 12 balonu vardır diyebiliriz. İkinci yolumuz sevgili öğrenciler, 26'dan geriye doğru 14'e kadar sayıyoruz. Kaç sayma yaptığımızı buluyoruz. Yine 12 sayma yaptık. Diyoruz ki Berkay'ın 12 balonu vardır diyoruz. Üçüncü yola geçelim. Üçüncü yolda ise çıkarma işlemi yaparak buluyoruz. Daha çok bu yola başvuracağız zaten bu saymalardan çok. Yani toplamdan verilen toplananı çıkararak diğer toplananı, verilmeyen toplananı bulabiliriz. Ne yapıyoruz? Bizde toplanan 14 verilmiş, diğer toplanan verilmemiş. Toplam 26 verilmiş. 26'dan 14'ü çıkardığımızda Berkay'ın 12 balon olduğunu buluyoruz. Yani diğer toplananı bulmuş oluyoruz. Daha çok bu çıkarma işleminden yola çıkarak verilmeyen toplananı bulacağız sevgili öğrenciler. Evet. Toplama işleminde birinci terim toplanan, ikinci terim toplanan, sonuca da toplam diyoruz. Toplanan sayısı toplama işleminde birden fazla olabilir. Bunu unutmayın. Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapıyoruz? Toplamdan verilen toplananı çıkarıyoruz ve verilmeyen toplananı buluyoruz sevgili öğrenciler. Örneklerle yapalım isterseniz. Verilmeyen toplananı bulmak için bu örneğimizde toplam 9'dan verilen toplananı çıkardığımızda verilmeyen toplananın 4 olduğunu buluyoruz ve yerine yerleştiriyoruz sevgili öğrenciler. 78 ile diğer bir toplanan toplanmış, 97 bulunmuş. Verilmeyen toplananı bulmak için 97'den 78'i yani toplamdan verilen toplananı çıkarıyoruz ve verilmeyen toplananın 19 olduğunu buluyor ve yerine yerleştiriyoruz. 5, 7 ve bir toplanan daha var. 3 tane toplananla 3 terimli bir toplama işlemi bu. 3 tane toplananı var.
Toplamda 21. Böyle üç terimli toplama işlemleri verildiğinde ne yapıyoruz peki sevgili öğrenciler? Öncelikle yapacağımız bir ilk işlem, verilen iki toplananı topluyoruz. Yani 5 ile 7'yi topluyoruz. İkisinin sonucunu bulduk. 12 bulduk. Sonra bu ikisinin sonucunu toplamdan çıkaracağız. 21'den 12'yi çıkardığımızda verilmeyen toplananın 9 ettiğini buluyoruz sevgili öğrenciler. Yine 3 terimli bir toplama işlemi. Verilen toplananları topluyoruz. 38 buluyoruz. Sonra toplam 78'den sevgili öğrenciler verilen topladığımız iki toplananın sonucunu çıkarıyoruz ve sonucu buluyoruz sevgili öğrenciler. Devam edelim. Birleştiriyoruz sevgili öğrenciler. Bir örneğimiz var. Selin'le Nisa'nın toplam 35 tane boya kalemi vardır. Kalemlerin 17 tanesi Nisa'nın olduğuna göre Selin'in kalemlerinin sayısı kaçtır diyor. Nisa'nın 17, Selin'in kalem sayısı bilinmiyor. Toplam 35 tane olduğuna göre ne yapıyoruz? 35'ten 17'yi çıkıp Selin'in kalem sayısının 18 olduğunu buluyoruz sevgili öğrenciler. Yine örneklerle gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Sonucumuzu buluyoruz. Toplamdan verilen toplananı çıkarıp verilmeyen toplananı bulabiliriz sevgili öğrenciler. Başka bir örneğimizde devam edelim. 24'te bir toplanan toplanmış ve 79 70 ne yapıyoruz? Toplam 70'ten toplananı çıkarıyoruz. Verilmeyen toplananın 55 ettiğini buluyoruz sevgili öğrenciler. Yine bir başka bir örnekle yapalım ve dersimizi bitirelim. Toplamdan verilen toplananı çıkarttık. Verilmeyen toplananı 73 olduğunu bulduk sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.